Bu parmağım örneğin görenler çok pis, böyle mide bulandırıcı bir insan olarak görüyorlar. Değil. Beni tanıyanlar biliyorlar neden olduğunu. Bilmeyenlere söyleyeyim. Benim Tekir'de mescidim vardı. Anlatayım size. Yatsı namazında namaza başlar, sabah namazında namazımı bitirirdim. Sabah namazından sonra ona kadar gözlerimi dinlendirir, ya Allah der, kalkar çalışırdım akşama kadar. Mescide girdiğim zaman sigarayı unutuyorum, dünyayı unutuyorum. Ve bedenim, yani insanın gönlü temizlenince bedeni de tamamen temizleniyor. Ve şu an, yani şu an yüreğim yanıyor. Yani ileriye dönük çok büyük bir felaket var. Koskoca ülke ve dünya şeytani güçlere teslim edilmiş. Günde on iki paket sigara, yüz elli bardak çay içiyorum. Mescidim olmadığı için en son Alanya'da zalim Süleymancılar, ya bunlar utanç duyulacak geri zekalı bunlar. Ellerine Kur'an-ı Kerim almışlar, salavatlar, askeriye. Ne Allah rızası için yaptığımız mescidi kirletecekler. Müminlerin kalbini kirletecekler, rahmeti kesecekler, şeytani güçlere teslim edecekler. Üç kuruş dünyalık bir anlık zevki sefa sapıklar. Şimdi hem sapıkları fış-, fışkıracak. Valla bırakacaksın geberip gitsinler. Zaten o şehitlerimizin ahını değil Alanya Batı bölgesi dünya kaldıramaz. Yıllarca bunlar ne diyordu? Balıklara, e, Süleymancı cemaatine karşı gelen yan balıklara yem olur, yan gözünü cezaevinde açar. Kendi hükümlerini verdiler. Balıklara yem olsun. Belki balıklar da yemez de olduğunu farz edelim. Ya o kadar masum insan geçiyor. Kötülerin bedelini hep iyiler öder. Bakın Lut Aleyhisselam'ın üzerine gelen kavim neden oldu? Hepsi mi livata yapıyordu? Yok. Bir grup yapıyordu. Az bir grup. Diğer grup da seyrediyordu. Bak burada ne oldu? Birileri zulüm yaptı. Diğerleri üç kuruş için destek verdi. Bütün Türk milleti sosyal medyada seyretti. Bu benim değil. Sizin ayıbınız, kusurunuz. Benim değil. Niye? Yüreğim yanıyor. Sigara elimden düşmüyor. on iki paketti. O gün e, baktım on dört paket içmişim. Hiç uyumadım. Kaç gündür? üç aydır. on dört paket. Sigara hiç durmuyor, sönmüyor. Bu benim değil, sizin ayıbınız, kusurunuz. Bizim mescitlerimizi dağıtan sizseniz bu çektiğim acılardan dolayı sigara içiyorum. Yani günde e, her gün duşumu alıyorum. Her gün abdestimi alıyorum. Rahatsız olup sinirli olduğum zamanlar hiç dua edesim, namaz kılasım bile gelmiyor. Çünkü gözümün önüne geliyor. Geliyor nasıl o insanların çığlıkları, feryatları, üç beş tane çarçakal, ülkedeki üç beş tane çarçakala e, koskoca ülkeyi teslim ettiniz. Bu ülkeyi, dünyayı yok ediyorsunuz. Bir de geçip gururlana gururlana ben Müslümanım, ben vatanseverim, ben utanıyorum sizden. Hepinizden, Cumhurbaşkanlığına varıncaya kadar. Adam olsaydınız da bu ülkenin dünya, bu ülkenin yönetimi, dünyanın yönetimi bu ülkenin elinde olsaydı.